T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Nedim Hazar'ın ve Maradona da gitti başlıklı yazısını paylaşıyoruz. bin dokuz yüz doksan dört yılında yazdığı Futbol Asla Sadece Futbol Değildir kitabıyla futbola antropolojik açıdan bakış geliştiren Britanyalı yazar Simon Kuper, Ekim iki binde The Observer'da şöyle yazmıştı. Arjantin'de herkes onun yakında ölmesini bekliyor. Eğer genç denilebilecek yaşta ölmezse insanları biraz hayal kırıklığına uğratacak. Kuper, ünlü futbolcu Maradona'yı analiz ettiği yazısında kullanmıştı bu cümleleri. Şimdi filmi biraz geri saralım. Meksika'da düzenlenen bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda futbol tarihinin en unutulmaz anlarından biri yaşanmıştı. Turnuvanın çeyrek finali Azteca stadında oynanıyordu ve tribünlerde yüz on beş bin seyirci maçı canlı izliyordu. Dakika elli olmuştu ve maç hala sıfır sıfır devam ederken çoğu otorite İngilizlerin Latin futboluna ters geldiğini bildiğinden Arjantin'in şansının her geçen dakika azaldığına inanıyordu. Dakika elli bir. Maradona takım arkadaşı on bir numaralı Valdano'yla umutsuz bir verkaça girdi. Bu esnada araya giren İngiliz topçu Hodge topa kontrolsüz vurdu ve top yükseldi. Rakip ceza alanında bir altmış beşlik boyuyla Maradona ve bir seksen üçlük boyuyla İngiliz kaleci Peter Shilton duruyordu. Üstelik İngiliz kaleci elinin avantajını da kullanmaya kararlıydı ve futbol tarihine düşecek o enteresan an yaşandı. Bücür Maradona nasıl olduysa İngiliz kaleciden önce topa kafa atmayı başarmış ve top ağlara yuvarlanmıştı. Tunuslu hakem Ali Ben Necar bir an için yardımcısı Bulgar Doçev'le göz göze geldi ve golü verdi. Ama İngilizler uzun süre gole itiraz ettiler. Onlara göre gol elle atılmıştı ve geçersiz sayılmalıydı. O dönem VAR falan yoktu elbette. İşin garip tarafı, televizyon yayınlarındaki tüm ağır çekimlerde bile Maradona'nın topa kafa mı yoksa el mi vurduğu tam olarak belli olmuyordu. Karşılaşmayı sunan Arjantinli spiker Victor Hugo Morales kendinden geçmişti adeta. İngilizler olayın şokunu atlatamadan bundan tam dört dakika sonra Maradona hayatımın en güzel anı dediği hareketi yaptı. Orta sahadan aldığı topla neredeyse tüm İngiltere takımını ipe dizer gibi çalımları ve kaleci Shilton'ın çaresiz çırpınışında yanında topu ağlara yolladı. Başta İngiliz medyası olmak üzere neredeyse tüm Britanya küplere binmişti. Kızgınlık bir Latin ülkesine yenilmekten ziyade bir altmış beşlik bir yeteneğin devasa İngiliz tarihini adeta hallaç pamuğu gibi dağıtmış olmasıydı.
Doğal olarak maçtan sonra elle mi attın şeklinde sıkıştırdı İngiliz gazeteciler. Cevap çok enteresandı. Ben kimim ki hakemin dürüstlüğünden şüphe edeyim diyen El Diego, tarihi açıklamasını yapmakta gecikmedi. O benim değil, Tanrı'nın eliydi. Bu olayı asla unutmadı İngilizler. Her teknolojik keşifte maçın görüntüleri tekrar tekrar analiz edilmekle birlikte sürekli olarak Maradona'ya baskı yapılıyordu. Elle mi attın? Nihayet elini kullandığını açıkça ilk defa iki bin beşte kabul etti Arjantinli büyük yetenek. Aslında tam olarak itiraf da etmiyordu ama çok kısık sesle bir itiraf ve pişmanlık iki bin sekiz yılında geldi. İngiliz kaleci Shilton'sa çizilen karizmasını kariyeri boyunca tamir edememenin verdiği acıyla Maradona'yı ömrü boyu affetmeyeceğini açıklamıştı. İngiliz medyası ise bu olayı asla unutmadı. Onlara göre bu hareket futbol tarihinin en kötü, en pespaye, en küstah hareketiydi. Ancak ne Maradona ne de Arjantin futbol kamuoyu bu tepkileri hiçbir zaman önemsemedi. Maradona futbolu bıraktıktan sonra iki bin on altı yılında yazar Daniel Arcucci ile beraber Dünya Kupası'nı Nasıl Kazandık kitabını kaleme aldı. Kitabın üst başlığı şuydu: Tanrı'nın eli değmiş. İçeride ise küçük bir izahat vardı. Bu ifadeden kastedilen şey sadece o pozisyon değil, tüm Arjantin'in Maradona'yı bir futbol azizi olarak kabul etmesi ve onu Tanrı'nın yeryüzündeki eli olarak görmesiydi. Evet, Simon Kuper haklıydı. Futbol asla sadece futbol değildi. Zira Maradona o golleri sadece İngilizlerin ünlü kalecisi Peter Shilton'a değil, tüm İngilizlere karşı atmıştı. Zira çok değil dört yıl önce İngiltere, Falkland Malvinas Savaşı'nda Arjantin'i madara etmişti. Arjantin hala bu savaşın yasını tutmaktaydı. Sonra gelen Avrupa macerası. Sıradan bir takım olan Napoli'yi bir Avrupa yıldızına tek başına döndürürken kendisi de kokain müptelası olmuştu. yüz yıllık geçmişinde Napoli ilk kez İtalya'da kupadan kupaya koştu, U E F A'da kupa kaldırdı. Uzun bir süre uyuşturucu kullanımına bağlı ciddi sağlık problemi baş gösterdi. Kalbi teklemeye başladı. İnanılmaz kilo almıştı. Onun uyuşturucuyla olan ilişkisi artık başarı hikayesini trajediye dönüştürüyordu. bin dokuz yüz doksan birde Bari ile oynanan lig maçında Maradona'nın kokain kullandığı tespit edilmiş ve İtalyan Futbol Federasyonu tarafından on beş ay sahalardan uzaklaştırılmıştı. Aslında olan bitenin farkındaydı ama yapmaktan da vazgeçmiyordu. FIFA'nın verdiği yüzyılın futbolcusu ödülünü alırken futbolu asla hafife almadım. Ne var ki kendime, bedenime saygım yoktu. Beni gençlere örnek göstermeyin. Kimseye, kendi çocuklarıma bile örnek olamam, olmamalıyım dedi.
Ocak iki binde ölümden dönmesine yol açan bir kalp krizi geçirdi. Küba lideri Castro'nun davetiyle dünyanın belki de en gelişmiş sosyal sağlık kurumu olan Castro'nun övünç kaynağı Küba Sağlık Servisi sayesinde eski günlerine dönmeyi başardı. Aldığı on beş aylık men cezası sonrasında İtalya defterini kapamak zorunda kaldı. Önce Sevilla'ya, ardından Newell's Old Boys'a ve yeniden Boca Juniors'a transfer olmuştu. Aslında yine eski günlerdeki gibi oynamasına ve gol atmasına rağmen istikrarlı olamıyordu ve Boca Juniors formasıyla jübilesini yaptı. Uyuşturucu kullanması ve sağlıksız yaşamı herkesin gözü önündeydi ve bir gazeteci ölümden korkup korkmadığı sorulduğunda Beatles'ların dördü de cennete gitmeden ölemem. Şimdilik daha biri orada. Demek ki güvendeyim cevabını vermişti. Simon Kuper'in meşhur yazısından okuyalım. Arjantin'in kahramanları hep genç yaşta öldü. Kan kanserine yenilen Evita Peron, uçak kazasında ölen tango'nun en ünlü sesi Carlos Gardel, Bolivya'da vurulan dünyanın en çok tanınan Arjantinlisi ve efsanevi gerilla lideri Che Guevara ve Maradona içinde bir şarkı bestelemiş olan ve birkaç yıl önce araba kazasında ölen şarkıcı Rodrigo. Hepsi erken ölmüş ve Arjantin'de kahramanların genç ölmesi neredeyse bir gelenek olmuştur. Maradona iki bin yılında Kuper'i mahcup edercesine bu tespiti haksız çıkardı ve hayata tutunmaya devam etti. Ta ki bu sene beyin kanaması geçirene kadar. altmış yaş ölüm için ne erken sayılabilirdi ne de geç. Bakış açısıyla ilgili bir durumdu nihayetinde ama Diego Armando Maradona geçirdiği beyin kanaması neticesinde ameliyat alınmıştı. Ve maalesef önceki gün haber geldi. Doktorların tüm müdahalelerine rağmen vefat ettiğini yazdı Arjantin medyası. Fiziksel eksikliklerini tepeleyip geçen Allah vergisi yeteneği, inişli çıkışlı özel hayatıyla bir efsanenin fiziksel hayatı sona ermişti belki ama yaptıkları, hataları ve sevaplarıyla şüphesiz yaşamaya devam edecekti.